Herkese merhaba. Yeni bir yayınla karşınızdayım. Bu yayında dava dosyalarına bakmıyoruz. Bu yayında çok gizli kalmış bir takım olayları perdenin önünde taşımıyoruz. Aksine hepimizin önünde, gözünün önünde yaşanan bir olayı, bir süreci farklı bir perspektiften ele alacağım. Konumuz ne? Konumuz İsrail-Hakan Fidan ilişkileri. Nasıl yani diyeceksiniz hemen. Nasıl yani Hakan Fidan İsrail ilişkileri? İsrail sürekli Hakan Fidan'a yükleniyor. Hakan Fidan sürekli İsrail'e yükleniyor. Bu ne tür bir ilişki diyenleriniz mutlaka olacaktır. Bu videoda ne yapacağız? Bu videoda 15 yılda yaşanan, son 15 yılda, özellikle son 15 yılda yaşanan İsrail-Hakan Fidan atışmalarının kronolojisini ben size göstereceğim. Enteresan bir tablo karşımıza çıkıyor. Hani başta komplo teorisi gibi gelen bir şeyi destekleyen ilginç analiz verileri var. Bunları bir kısmına kendim bizzat şahit oldum, bir kısmını da özellikle korelasyonuna baktım. Karşımıza tuhaf bir sonuç çıkıyor. Sonuç ne mi? Detayları aktardığım zaman siz de enteresan bir tesadüf diyebilirsiniz. Ya da acaba tesadüf mü diyebilirsiniz. Peşinen söyleyeyim, İsrail sanki Hakan Fidan'ın önünü açıyor. Hele hele bugünlerde Bilal Erdoğan'la Hakan Fidan arasında Erdoğan sonrası dönemin aktörü yarışması tam gaz devam ederken İsrail açıktan Hakan Fidan'a karşı, tabiri caizse Hakan Fidan'a oynuyor. Evet, bu biraz böyle sıra dışı gelen yorumu şimdi tarihi gerçeklerle, yaşanmış örneklerle size aktarayım. Şimdi 2010'a gidelim. Tabii buraya geçmeden hatırlatayım. Kanala abone olma, yorum yapma, Patreon ve katıl butonundan destek verme işini ihmal etmeyelim. Özgür medya için bu çok değerli. Evet, şimdi size sıra dışı bir perspektif sunmak istiyorum. Biraz da özellikle Churchill'in yaptığı gibi, biliyorsunuz İngilizlerin efsanevi devlet adamı Churchill'in böyle çok kontur bakan analizleri vardır ve siyaset bilimi okuyan herkes ya da bir şekilde diplomasiyle ilgilenen herkes bunu özellikle okur ve okutur. Hani bu bir ekol haline de gelmiştir. Şimdi size farklı bir perspektiften ben bir Hakan Fidan-İsrail ilişkisi özeti yapacağım. Neden 15 yıl? Çünkü 2010 Hakan Fidan'ın Başbakanlık Müsteşar Yardımcılığı döneminden MİT Müsteşar Yardımcılığına ve oradan paraşütle hemen müsteşar olduğu döneme uzanıyor. O dönem Ankara'da çalışıyordum. Hakan Fidan'la TİKA Başkanlığı, Başbakanlık Müsteşar Yardımcılığı ve MİT Başkanlığı döneminde tanışıklığım var. Çok seyahate gittik, çok oturduk, konuştuk, çok şey tartıştık, çok şey konuştuk. Hani kişisel şahitliklerim de var. Bu konuya neden geldiğimi de önce hatırlatayım. Dün ilginç bir şey oldu. İsrail Diaspora Bakanı çıktı. İsmi zor, telaffuzunu bilmiyorum. Amichai Chikli gibi bir ismi var. Bilmiyorum doğru mu telaffuz ediyorum. Onun bir Hakan Fidan'ı doğrudan hedef alan açıklaması. İşte dedi ki Hakan Fidan köklü bir Müslüman kardeşler mensubu, Hamas'a yakın, Afrika dahil birçok ülkeye yabancı savaşçı akışını yöneten çok tehlikeli bir adam. İsrail'den Hakan Fidan'a böyle bir saldırı gelirse saldırı, Erdoğan medyası, özellikle de aktroller Hakan Fidan için, yani TikTok Hakan Özgür Özel'in tabiriyle Hakan Fidan için bu inanılmaz gollük bir fırsat. Nitekim hemen aktroller, Erdoğan medyası, özellikle Hakan Fidan'ın troll medyası bayram etti. Onlar bayram ettiler, manşetlere çıkardılar. Çok yoğun bir şekilde Hakan Fidan şovu yaptılar. Mantık basit. Eğer İsrail birine saldırıyorsa o doğru kişidir. Şimdi geriye dönüp 15 yıl içerisinde neler olduğunu ben hatırlatacağım. Çünkü gerçekten şimdi hatırlattıkça şunu göreceksiniz. Hakan Fidan'a yönelik İsrail eleştirileri Türkiye tarihinin en kritik, en önemli kırılma anlarına denk geliyor. Hani bu tesadüf biraz fazla dedirtiyor insana. Gerçekten hani tesadüfle açıklanamayacak kadar tutarlı bir ilişki de gözüküyor. Bakın ilk dalgayı hatırlatalım hemen. 2010 Hakan Fidan MİT Müsteşar Yardımcılığına adı geçiyor ve o günlerde İsrail'den Hakan Fidan'a hedef alan açıklamalar geliyor. İran'a yakın tehlikeli bir istihbaratçı manşetlerde. Bu ara parantez de açayım. Yani İsrail siyasiler ve İsrail medyasında bunlar çıkıyor. O dönem Türkiye'de çok kritik bir dönem 2010. Kürt açılımı var. Oslo görüşmelerin dönemi ve Türkiye'de bir eksen tartışması dönemi yaşanıyor. Hakan Fidan çok kritik bir dönemde İsrail'in hedefinde olan isim. Adeta İsrail Hakan Fidan'ın önünü açın mesajları veriyor. Çünkü Türkiye gibi ülkelerde, Orta Doğu'da İsrail size bu şekilde üst düzeyden saldırıyorsa siz doğru adamsınızdır. Birinci dalga 2010. Burada hemen şu hatırlatmayı da yapalım. Bugün kimse bunları konuşmuyor ama o dönem çok önemliydi bence. İsrail medyası ve İsrail siyasileri Hakan Fidan'a henüz müsteşarlık makamına oturmadan üst düzeyden saldırırken Türkiye'de bir şey daha oldu. Hakan Fidan'ı üst düzeyden hedef alan bir medya grubu vardı. Daha doğrusu bir medya organı. Odatv. Çok enteresan. Her gün Oda TV'de Hakan Fidan'ı hedef alan ve çoğu da yalan olan haberler vardı ki o kadar üst üste haberler yayınlıyordu ki Odatv. Enteresandır. O günlerde Hakan Fidan'ın makamında kendisiyle sohbet ederken bana Odatv haberlerinden bol bol şikayet etmişti. Hatta Oda TV'ye yönelik işte bir takım kritik ifadeler kullandı. Ben onu 3 gün sonra Erdoğan'ın TBMM meclis grup konuşmasında Erdoğan'ın ağzından tüm Türkiye ile birlikte dinledim. Parantez açıp söyleyeyim. Oda TV'ye yönelik o meşhur operasyon aslında Hakan Fidan'ın operasyonuydu. Ama Hakan Fidan bunu ustaca emniyete havale etti. Erdoğan üzerinden emniyetçiler de bu operasyonu yaptılar ve olay Hakan Fidan kendisini rahatsız eden Soner Yalçın ve ekibini Hilal Kaplan'ın tabiriyle Nuh'un köpeklerine çevirdi ki şu anda en sıkı Hakan Fidan taraftarları Oda TV'ciler. Bir Nuh'un köpeklerine çevirdi, başardı. Fatura da cemaatin üzerine kaldı. Parantezi kapatalım. Bu konumuz şu anki yazımızın videonun konusu olmadığı için çok detaya geçmeyelim. Ama bu konuyla ilgili birincil bir sürü şahitliğim var. Şimdi ikinci dalga.
İkinci dalga neydi? İkinci dalga Gezi sonrası. 2013 Türkiye'de çok kritik bir dönem. Gezi olayları yaşanıyor. Moskova ile Tahran'la temaslar çok üst düzeye çıkmış. Suriye'de iç savaş kızışmış. İktidar, Erdoğan iktidarı çok kritik bir dönemden geçiyor ve o dönemde Washington Post'ta bir haber çıktı. Haber neydi? Mossad ajanlarının listesini Hakan Fidan İran'a verdi diye. Haber ortalığı birbirine kattı. İsrail'de Hakan Fidan kampanyaları başladı. Hakan Fidan'ı hedefe koydular ve tam da o kritik dönemde Hakan Fidan Erdoğan'ın vazgeçilmez adamı, sır küpü statüsüne yükseldi. Yine kritik bir dönem, yine Hakan Fidan saldırıları. Üçüncü dalga. Burada çok kritik bir hamle daha var. Üçüncü dalga yine Hakan Fidan'la ilgili İsrail'deki haberlerin artış dönemi 15 Temmuz sonrasına geliyor. Çünkü Türkiye'de bir rejim değişikliği yaşanıyor. Türkiye'de devlet tümden yeniden dizayn ediliyor. Türkiye'de sistem yeniden inşa edilirken Hakan Fidan tam omurgaya oturuyor. Ve o dönemde Hakan Fidan haberleri, İsrail haberlerinde bir farklılık var. O da ilginç. Hakan Fidan'ı 2010-2016 arasında çok yoğun eleştiren İsrail medyası ve siyasileri 15 Temmuz'da çok kibar. Ya bu istihbarat zaafı vardan öteye geçmediler. O dönem bir haber fırtınası oldu 15 Temmuz'da ama Hakan Fidan'ın Türkiye'nin yeni devlet sisteminde omurgaya oturduğunu yapan analizler var ve şöyle bir psikoloji vardır siyasette. Dışarıdan saldırı geliyorsa içerideki kritik oyuncunun değeri artar. 15 Temmuz'dan sonra Hakan Fidan'ın değeri de arttı. Dördüncü dalgaya gelelim. Dördüncü dalga 2019-2020 dönemi. 4 yıl sonra. O dönemde yine İsrail'de bir Hakan Fidan alerjisi zirveye çıktı. Çok yoğun bir Hakan Fidan aleyhtarı kampanya vardı ve bu seferki konsept yeni Kasım Süleymani. Devrim muhafızlarının efsane komutanı denen isim bana göre eli kanlı bir caniydi ve kendisi Hakan Fidan'la kıyaslanıyordu. Hakan Fidan için İsrail medyası bölgenin yeni Kasım Süleymani manşetini atıyordu. Tabii Türkiye'de ve aslında suçlamalar hayli yüksekti. İşte bölgede Hakan Fidan'ın Ankara'da çok güçlendiği ve ilk defa Erdoğan sonrası dönemde adı ön plana çıkan isim diye etiketleniyordu. Çok kritik bir dönemde böyle bir kampanya yürütüldü ve Hakan Fidan Erdoğan sonrası dönem için Hakan Fidan'ın ismi etiketlendi ve şöyle bir yaygın algı oluşturuldu Türkiye'de. Demek ki Hakan Fidan çok önemli ki İsrail bu kadar sert saldırıyor. Beşinci dalga Gazze Savaşı ve sonrasındaki yaşananlar. Bu beşinci dalgada da Hakan Fidan'ın Hamas'la doğrudan teması olduğu yönünde sayısız haber çıktı. İsrail siyasileri onu bölgesel tehdit olarak tanımladı ve Hakan Fidan'ın Türkiye'de siyasetin ana taşıyıcı rolü, yani çünkü dış politikayı belirleyen de Türkiye'de MİT oldu bu dönem.
Ve Erdoğan sonrası dönemin en parlatılan ismi haline getirildi. Bu özellikle son dönemde işte dün İsrail'deki bakanın Hakan Fidan'ı açıktan hedef alan sözleri de bu politikanın 5. dalganın bir parçası. Şimdi tabii böyle bir dönemde İsrail Hakan Fidan'a ne kadar vurursa Türkiye'de Hakan Fidan o kadar güçleniyor. Bakın 5 dalgayı saydım size. Hani tesadüf olamayacak kadar dikkat çekici bir kronoloji var karşımızda. Ve İsrail ondan nefret ediyorsa Fidan doğru adamdır. Dönün bakın, dün ve bugün internette Erdoğan medyasında en çok tekrar edilen ifadeler bunlar. Şöyle bir analist, Türkiye analistlerinde şöyle bir şey var. Erdoğan sonrası dönemde İsrail, ki aynı zamanda Amerika demek bu. Hakan Fidan'ın geçen haftaki Amerika seyahati, Beyaz Saray'da üst düzey görüşmeler yapması, ki görüşmelerini yaptığı insanların çok büyük kısmının Yahudi olması ve şu anda pro-İsrail bir Trump kabinesinin olmasını da unutmayın. Şu yorumu not etmenizde fayda var. Tırnak içi ifadeyle söylüyorum. Öngörülebilir, Batı'yla konuşabilen teknokrat kökenli bir aktör. Erdoğan sonrası dönem için en güçlü aday tanımı yapılıyor. Bu tanıma kim uyuyor? Hakan Fidan uyuyor. Başta da Churchill hatırlatması yapmıştım. Churchill hep der ki siyasette görünen nedenler değil, görünmeyen sonuçlar da önemlidir. Evet, görünmeyen sonuçlar. Şu 15 yılın kronolojisi bize şunu söylüyor. Hakan Fidan ne zaman içeride güçlense İsrail medyası en sert saldırılarını yapıyor. İsrail medyasının, İsrail siyasetinin sert saldırıları da Hakan Fidan içerideki gücünü arttırıyor. Konumunu sağlamlaştırıyor. Bu durum ister istemez bu şüpheyi çağrıştırıyor. Acaba İsrail Hakan Fidan'ın önünü mü açıyor? Evet, düşünmek gerek. Hemen komplo teorisi diye geçecek bir durum değil. Dahası geçen hafta Hakan Fidan dediğim gibi Washington'daydı, buradaydı, üst düzey görüşmeler yaptı, üst düzey ilgi alaka gördü ve elini güçlendirerek Türkiye'ye döndü. Erdoğan sonrası dönem için adeta icazet aldı. Bu Bilal Erdoğan'ın, Berat Albayrak'ın, işte damat Bayraktar'ın kalesine atılmış bir jenerik gol oldu şimdi. Hem Amerika bu şekilde üst düzey ilgi gösteriyor, hem İsrail Hakan Fidan'ı hedef alıyor. Tam anlamıyla combo durumu. Peki bu Bilal Erdoğan'ın kalesine gol değil mi? Evet, hem de 90'dan bir gol geldi. Şimdi Bilal Erdoğan'ın bu topu çıkarıp çıkaramayacağına bakacağız. Ama şunu ifade edebiliriz. Hakan Fidan ve Bilal Erdoğan arasındaki Erdoğan sonrası dönemin mücadelesi giderek kızışıyor. İsrail'in bu dönemde Hakan Fidan'ı tam anlamıyla cepheye alması ve ona yüklenmesi Hakan Fidan'ın Türkiye'deki güçlenmesi demek. Churchill mantığıyla bakarsanız Görünmeyen sonuçları çok çok daha ilginç hale geliyor. Şimdi özetle söyleyeyim. Tabii ki elimizde maddi delil yok. Bu tip olayların maddi delili zaten olmaz. Ama 2010 ile 2025 arasında taradım. Dönemleri tek tek çıkardım. 5 ana dönem karşımıza çıkıyor. Bu dönemlerde Hakan Fidan Türkiye'nin çok önemli kırılma anları bunlar. Bu dönemlerde İsrail ısrarla Hakan Fidan'a saldırıyor. İsrailler şunu bilmiyor olamaz. İsrail saldırdıkça Hakan Fidan'ın güçleneceğini İsrailler bilir. Bu çok açıktır Orta Doğu'da. Yani bu çok bilinen bir durum siyasette. Siyaset okumasında İsrailler iyi biliyorlar. Peki İsrail bunu neden yapıyor? İsrail acaba Hakan Fidan'ın önünü açıyor mu? Bilerek Hakan Fidan'a gollük paslar mı veriyorlar? Bir soru olarak kafanızın bir kenarında dursun. Çünkü önümüzde tesadüf olamayacak kadar ilginç bir kronoloji var. Evet, bu videoda biraz böyle dava dosyalarından ve da işte güncel Türkiye politikasının içindeki konuların dışında bir perspektif size sunmaya çalıştım. Dediğim gibi biraz fikir jimnastiği. Hani bu tip konuların maddi delili zaten olmaz ama geriye doğru olaylara bakarak noktaları birleştirerek bir resim yapmaya çalışırsınız. Ben Hakan Fidan'ın 15 yıldaki o serüveninin İsrail'e bakan tarafındaki noktaları birleştirdiğimde karşıma enteresan bir tablo çıkıyor. Hakan Fidan'ın, İsrail'in Hakan Fidan saldırıları Türkiye'nin en kritik anlarında denk geliyor ve her defasında Hakan Fidan'ı güçlendiriyor. Bu durumda şunu sormak hakkımız herhalde. Acaba İsrail Hakan Fidan'ın önünü mü açıyor? Bir soru işareti olarak bir kenarda dursun diyelim. Hakan Fidan ve Bilal Erdoğan arasındaki taht kavgasını da izlemeye, takip etmeye devam edeceğiz tabii ki. Burada virgül koyalım. Bitirirken hatırlatalım, lütfen kanala abone olmayı, yorum yazmayı, katıl ve Patreon'dan desteklemeyi ihmal etmeyin. Aksi halde havuz medyasının yalanlarına kalacaksınız. Yeni yayınlarda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler.